Yeni bir savunma medya analiziyle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlerle A B D Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral David Allvin'in N G A D programı kapsamında geliştirilen F kırk yedi için yaptığı son açıklamayı ve bu platformun hava üstünlüğü doktrininde nasıl bir kırılma noktası oluşturduğunu ele alacağız. Peki F kırk yedi, F yirmi ikinin bıraktığı boşluğu nasıl dolduracak? A B D'nin yeni nesil hava hakimiyeti vizyonu nereye evriliyor? Gelin detaylı şekilde inceleyelim. Orgeneral Allvin yaptığı son açıklamada F kırk yedinin ilk uçuşunun iki bin yirmi sekizde gerçekleştirileceğini doğruladı. Boeing tarafından geliştirilen bu platform, yalnızca mevcut F yirmi iki filosunun yerini almak için hazırlanmıyor, aynı zamanda A B D'nin yüksek tehdit ortamları için kurguladığı tamamen yeni bir hava muharebe konseptinin merkezinde yer alıyor. F kırk yedi, gelişmiş görünürlük azaltma yapısı, üst seviye sensör füzyonu, uyarlanabilir tahrik sistemi ve insanlı insansız görev uyumluluğu gibi pek çok unsuru tek bir çatıda birleştiriyor. Azami hızının Mach iki seviyesinde, görev yarıçapının ise bin sekiz yüz kilometrenin üzerinde olması bekleniyor. Bu da platformu yalnızca bir hava üstünlüğü unsuru değil, aynı zamanda geniş menzil içinde çok rollü bir görev yöneticisi haline getiriyor. Yeni yapının en kritik noktalarından biri insansız destek unsurlarıyla ortak görev icrası. A B D'nin C C A olarak adlandırdığı otonom yardımcı platformlar, keşif, elektronik karıştırma, tehdit baskılama ve koordineli angajman gibi görevlerde F kırk yedi ile eş zamanlı çalışacak. Bu yapı yalnızca tek bir platform performansına değil, büyük ölçüde ağ merkezli, yapay zeka destekli bir hava muharebe mimarisine dayanıyor. A B D Hava Muharebe Komutanlığı, F kırk yediyi mürettebatlı unsuru yöneten ve ona bağlı insansız destek platformlarını koordine eden bir muharebe oyun kurucusu olarak tanımlıyor. Yani F kırk yedi, sahada tek başına hareket eden bir unsur olmaktan çıkıyor, aksine çevresindeki tüm otonom birimleri yöneten ve sahadaki veri akışını gerçek zamanlı işleyen bir merkez haline geliyor. A B D'nin yaklaşık yüz seksen beş adet F kırk yedi tedarik etmeyi planlaması, programın yalnızca deneysel bir konsept olmadığını, uzun vadeli hava üstünlüğü yapılanmasının omurgası olarak kurgulandığını gösteriyor.
Sonuç olarak F kırk yedi, A B D'nin yeni nesil hava gücü yaklaşımında stratejik bir kırılma noktası niteliği taşıyor. Hem insanlı hem otonom sistemlerle birlikte çalışabilen bu yapının, yüksek tehdit ortamlarında hız, görünürlük yönetimi, sensör entegrasyonu ve ağ merkezli muharebe kabiliyetleriyle A B D hava hakimiyeti doktrinini yeniden şekillendirmesi bekleniyor. Yeni analizlerde görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın.